Dördüncü esas. Miracın semeratı ve faydası nedir? El cevap. Şu şecere tuğba-i manevi olan miracın 500'den fazla meyvelerinden numune olarak yalnız 5 tanesini zikredeceğiz. Birinci meyve. Erkan-ı imaniyenin hakaykını gözle görüp melaikeyi, cenneti, ahireti hatta zat-ı zülcelali gözle müşahede etmek kainata ve beşere öyle bir hazine ve bir nur ezeli ve ebedi bir hediye getirmiştir ki şu kainatı perişan ve fani ve karma karışık bir vaziyeti eden çıkarıp o nur ve o meyve ile o kainatı kutsi mektubat-ı semadaniye güzel ayneyi cemali zat-ı ehadiye vaziyeti olan hakikatını göstermiş. Kainatı ve bütün zeyi şuuru sevindirip mesrur etmiş hem onur ve o meyve ile beşeri müşevveş, perişan, aciz, fakir, hacatı hadsiz, adası nihayetsiz ve fani, bekasız bir vaziyeti dalalet keran eden o insanı, onur, o, o meyve-i kusye ile ahsen takvimde bir mucize-i kudret-i semadaniyesi ve mektubat-ı semadaniyenin bir nüsayı camiası ve sultanı ezel ve ebedin bir muhatabı, bir abd-i hassı, kemalatının istihsancısı Halili ve cemalinin hayretkârı Habibi ve cennet-i bakiyesine namzet bir misafir azizi suret hakikisinde göstermiş. İnsan olan bütün insanlara nihayetsiz bir sürur, hadsiz bir şevk vermiştir. İkinci meyve Sâni-i mevcudat ve sahibi kainat ve Rabbul Alemin olan hakimi ezel ve ebedin marziyat Rabbaniyesi olan İslamiyet'in baştan namaz olarak esasatını cin ve inse hediye getirmiştir ki, o marziyatı anlamak o kadar merakaver ve saadetaverdir ki tarif edilmez. Çünkü herkes büyükçe bir veli nimet yahut muhsin bir padişahının uzaktan arzularını anlamaya ne kadar arzu keş ve anlasa ne kadar memnun olur. Temenni eder ki, keşke bir vasıtayı muhabere olsaydı, doğrudan doğruya o zat ile konuşsaydım. Benden ne istiyor anlasaydım. Benden onun hoşuna gideni bilseydim der. Acaba bütün mevcudat kabzayı tasarrufunda ve bütün mevcudattaki cemal ve kemalat onun cemal ve kemaline nispeten zayıf bir gölge ve her anda nihayetsiz cihetlerle ona muhtaç ve nihayetsiz ihsanlarına mazhar olan beşer, ne derece onun marziyatını ve arzularını anlamak hususunda hahişker ve merakaver olması lazım olduğunu anlarsın. İşte Zat-ı Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam, 70 bin perde arkasında o sultana ezel ve ebedin marziyatını doğrudan doğruya miraç semeresi olarak Hakk'a yakayın işitip, getirip, beşere hediye etmiştir. Evet beşer, kamerdeki hali anlamak için ne kadar merak eder ki biri gidip dönüp haber verse hem ne kadar fedakarlık gösterir. Eğer anlasa ne kadar hayret ve meraka düşer. Halbuki kamer öyle bir malikül mülkün memleketinde geziyor ki, kamer bir sinek gibi küre arzın etrafında pervaz eder. küre arz pervane gibi şemsin etrafında uçar. Şems binler lambalar içinde bir lambadır ki, o malikül mülk üzül celalen bir misafirhanesinde mumdarlık eder. İşte Zat-ı Ahmedi aleyhissalatu vesselam, öyle bir Zat-ı Zülcelal'in şuunatını ve acayip bir sanatını ve âlem-i bekada hazayinin rahmetini görmüş, gelmiş, beşere söylemiş. İşte beşer, bu zatı kemali merak ve hayret ve muhabbetle dinlemezse, ne kadar hilaf akıl ve hikmetle hareket ettiğini anlarsın. Üçüncü meyve, saadet-i ebediyenin definesini görüp, anahtarını alıp getirmiş, cin ve inse hediye etmiştir.'' Evet, miraç vasıtasıyla ve kendi gözüyle cenneti görmüş, rahman Zülcemal'in rahmetinin baki cilvelerini müşahede etmiş ve saadet-i ebediyeyi katiyen hakkal yakın anlamış, saadet-i ebediyenin vücudunun müjdesini cin ve inse hediye etmiştir ki, bir biçare cin ve ins kararsız bir dünyada ve zelzele-i zeval ve firak içindeki mevcudatı seyli zaman ve harekat-ı zerrat ile Adem ve firak ebedi denizine döküldüğü olan vaziyeti mevhume-i şanede bulundukları hengamda, şöyle bir müjde, ne kadar kıymetdar olduğu ve idam ebediyle kendilerini mahkum zanneden fani cin ve insin kulağında, öyle bir müjde ne kadar saadet olduğu tarif edilmez. Bir adama idam edileceği anda, onun affıyla kurbu şanede bir saray verilse, ne kadar sürure sebeptir. Bütün cin ve ins adedince böyle sürurları topla, sonra bu müjdeye kıymet ver. Dördüncü meyve Rüyeti Cemalullah meyvesini kendi aldığı gibi, o meyvenin her mümine dahi mümkün olduğunu cin ve inse hediye getirmiştir ki, o meyve ne derece leziz ve hoş ve güzel bir meyve olduğunu bununla kıyas edebilirsin. Yani her kalp sahibi bir insan, zi cemal, zi kemal, zi ihsan bir zatı sever. Ve o sevmek dahi cemal ve kemal ve ihsanın derecatına nispeten tezayüt eder, perestiş derecesine gelir. Canını feda eder derecede muhabbet bağlar. Yalnız bir defa görmesine, dünyasını feda etmek derecesine çıkar. Halbuki bütün mevcudattaki cemal ve kemal ve İhsan onun cemal ve kemal ve ihsanına nispeten küçük birkaç lemaatın güneşe nispeti gibi de olmaz. Demek nihayetsiz bir muhabbete layık ve nihayetsiz rüyete ve nihayetsiz bir iştiyaka elyak bir zat-ı zülcelal vel kemalin saadet-i ebediyede rüyetine muvaffak olması ne kadar saadet haber ve medar sürur ve hoş ve güzel bir meyve olduğunu insan isen anlarsın. Beşinci meyve İnsan, kainatın kıymettar bir meyvesi ve sani kainatın nazdar sevgilisi olduğu, mirak ile anlaşılmış ve o meyveyi cin ve inse hediye getirmiştir. Küçük bir mahluk, zayıf bir insan ve aciz bir zişur olan insanı, o meyve ile o kadar yüksek bir makama çıkarır ki, kainatın bütün mevcudatı üstünde bir makamı fahr veriyor.'' ve öyle bir sevinç ve surur mesudiyet kerane veriyor ki tasvir edilmez. Çünkü adi bir nefere denilse sen müşir oldun ne kadar memnun olur. Halbuki fani, aciz bir hayvanın atık, zeval ve firak sillesini daima yiyen bir çare insana birden ebedi baki bir cennette, Rahim ve Kerim bir Rahman'ın rahmetinde ve hayal süratinde, ruhun vüsatinde aklın cevelanında, kalbin bütün arzularında, mülk ve melekutunda tenezzühe, seyerana ve cevelana muvaffak olduğun gibi, saadet ebediyede rüyeti cemaline de muvaffak olursun denildiği vakit, insaniyeti sukut etmemiş bir insan, ne kadar derin ve ciddi bir sevinç ve süruru kalbinde hissedeceğini tahayyül edebilirsin. Şimdi makam istimada olan zata deriz ki, ilhat gömleğini yırt, at. Mümin kulağını geçir ve Müslüm gözlerini tak. Sana iki küçük temsille bir iki meyvenin dereceyi kıymetini göstereceğiz. Mesela seninle biz beraber bir memlekette bulunuyoruz. Görüyoruz ki her şey bize ve birbirine düşman ve bize yabancı. Her taraf müthiş cenazelerle dolu. İşitilen sesler yetimlerin ağlayışı, mazlumların vaveylasıdır. İşte biz şöyle bir vaziyette olduğumuz vakitte biri gitse o memleketin padişahından bir müjde getirse o müjdeyle bize yabancı olanlar ahbap şekline girse düşman gördüğümüz kimseler kardeşler suretine dönse o müthiş cenazeler huşu ve huzuda zikir ve tesbihte birer ibadetkar şeklinde görünse o yetimane ağlayışlar senâkerane yaşasınlar hükmüne girse ve o ölümler ve o soymaklar, garatlar terhisat suretine dönse, kendi sürurumuz ile beraber herkesin süruruna müşterek olsak, o müjde ne kadar mesrurane olduğunu elbette anlarsın. İşte Miracı Ahmediye'nin aleyhissalatü vesselam bir meyvesi olan nur imandan evvel, şu kainatın mevcudatı, nazarı dalaletle bakıldığı vakit, yabancı, muzır, müzik, vahiş, ve dağ gibi cirimler birer müthiş cenaze. Ecel herkesin başını kesip adem abat kuyusuna atar. Bütün sadalar firak ve zevalden gelen vaveylalar olduğu halde, dalaletin öyle tasvir ettiği hengamda, meyve-i miraç olan hakayık-ı erkan imaniye, nasıl mevcudatı sana kardeş, dost ve sani i zülcelaline zakir ve müsebbih ve mevt ve zeval bir nevi terhis ve vazifeden azat etmek, ve sadalar birer tesbihat hakikatında olduğunu sana gösterir. Bu hakikatı tamam görmek istersen ikinci ve sekizinci sözlere bak. İkinci temsil. Seninle biz sahrayı kebir gibi bir mevkideyiz. kum denizi fırtınasında, gece o kadar karanlık olduğundan elimizi bile göremiyoruz. Kimsesiz, hamisiz, aç ve susuz, meyus ve ümitsiz bir vaziyette olduğumuz dakikada. Birden bir zat o karanlık perdesinden geçip sonra gelip bir otomobil hediye getirse ve bizi bindirse. Birden cennet misal bir yerde istikbalimiz temin edilmiş. Gayet merhametkar bir hamimiz bulunmuş. Yiyecek ve içecek ihzar edilmiş bir yerde bizi koysa ne kadar memnun oluruz bilirsin. İşte o Sahra-i Kebir bu dünya yüzüdür. O kum denizi bu hadisat içinde harekatı zerrat ve seyli zaman tahrikiyle çalkanan mevcudat ve bir insandır. Her insan endişesiyle kalbi dağdar olan istikbali müthiş zulümat içinde nazarı dalaletle görüyor. Feryadını işittirecek kimseyi bilmiyor. Nihayetsiz aç, nihayetsiz susuzdur. İşte semere-i mirac olan marziyat-ı ilahiye ile şu dünya gayet kerim bir zatın misafirhanesi, insanlardaki onun misafirleri, memurları, İstikbal dahi cennet gibi güzel, rahmet gibi şirin ve saadet ve ebediye gibi parlak göründüğü vakit ne kadar hoş, güzel, şirin bir meyve olduğunu anlarsın. Makam istimada olan zat diyor ki: Cenab-ı Hakk'a yüz binler hamd ve şükür olsun ki ilhattan kurtuldum. Tevhide girdim. Tamamıyla inandım ve kemali imanı kazandım. Biz de deriz: Ey kardeş, seni tebrik ediyoruz. جناب حق رسول اكرم عليه الصلاة والسلام شفاعتنا السن آمين اللهم صل على من شق بإشارته القمر ونبع من أصابعه الماء كالكوثر صاحب المعراج وما زاغ البصر سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين من أول الدنيا إلى آخر المحشر سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير واخر دعواهم ان الحمد لله رب العالمين